Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte köfteli bezelye yemeği yapacağız. Şimdi bezelyelerim geçen seneden dondurucuda vardı. Onları kullanacağım. Kıymamı da dolaptan çıkarttım. 150-200 gram kıymam var. Havucum, patatesim. Böyle hepsini tek tek sırayla göreceğiz. Bismillah diyelim. Köftesinden başlayalım. Köftelerimizin kıymalarını şöyle 150-200 gram kadar attım. Şimdi burada ben bir tane soğan rendeledim. Suyunu sıktım. Suyunu siz de mutlaka soğanınızın sıkın. Burada yumurtamın sarısını kullanacağım. Şimdi biraz karabiber. Tabii baharat gene size bırakacağım. Kırmızı pul biber ve biraz da tuzumu atıp yoğurmaya başlayacağım. Böyle çok da aşırı yoğurmaya da gerek yok. Şimdi yuvarlayacağım. Şöyle de küçük olmasını da istemiyorum.
Küçük de olmasın yani, ağza gelsin.
Evet. Ben böyle köftelerini yapayım. Bitmiş halini gösterelim. Şimdi bu dondurucudan çıkarttığım şu bezelyelerimi böyle bir güzel yıkayacağım. Şimdi tenceremin altını yaktım. Şurada bir kaşık gibi düşünün. Tereyağım var. Yani sırf sıvı yağından da yapabilirsiniz. Ben bazen sırf zeytinyağından da kıymalı da olsa köfteli de olsa yapıyorum. Şöyle yeter. Şöyle bir erisin. Soğanlarımı atayım. Şöyle bir tane doğradığım soğanım var. Şimdi köftesine de soğan yaptığımız için bir tane doğramak yeterli. Bunu biraz kavurayım. Şimdi havuçlarını atayım. Çünkü en geç pişen şey havuç. Biraz da havuçlarla kavrulsun. Şimdi biraz da havuçlarımız kavruldu. Bu arada benim salçam biber ve domates salçası, ev salçası. Yani ben biraz fazla atıyorum. Ekşi olmuyor ama siz çarşı salçası kullanacaksanız bunu biraz daha eksiltebilirsiniz. Şimdi biraz da böyle kavrulsunlar.
Salçamız da kavruldu. Bu arada bezelyelerini kavurmak istiyorum. Aslında pratik bir yemek. Bunu herkes biliyor ama yeni gençler için. Şimdi bezelyelerimizi de iki döndürdük şöyle. Şimdi ben suyunu atmak istiyorum. Patatesler hemen pişebilir. Onları sonra ilave edeceğim. Yani suyu biraz bol olsun çünkü patates de girecek. Şöyle. Şimdi 10 dakika 15 dakika kaynattım ben bezelyemi. Bu arada kırmızı biber atmak istiyorum ben. Baharatlı seviyorum. Biraz da tuzunu atacağım. Ve şimdi patatesini atacağım. Eğer suyunuz eksilirse kaynar su ilave edin arkadaşlar. Çünkü patates de suyunu çekecek. Biraz patatesleri pişsin. Arkadan köftelerini atacağız. Şimdi patatesini dağıttım. Gene biraz suyunu çekmiş. Köftelerini atmadan ben şimdi gene böyle biraz daha suyunu atayım. Arkadan da köftelerini atacağım şimdi. Şöyle. Şöyle bir 10 dakikada köftelerimiz de pişsin. Altı kısık şekilde. Şimdi yemeğimiz güzel pişti. Köftelerimiz de pişti. Şimdi sunum tabağına koyayım. Şöyle. Arkadaşlar yemeğimizi bitirdik. Pratik ve kolay. Gerçekten lezzetli. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.